Mesut Özil 15 Ekim 1988 tarihinde Gelsenkirchen, Almanya'da dünyaya geldi. Zonguldak'ta bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Mesut, Türkiye Milli Futbol Takımı'nın daveti üzerine yaptığı açıklamada "Kendimi bir Alman gibi hissediyorum" şeklindeki ifadesiyle bu teklifi geri çevirerek forma giymek istediği Almanya Milli Futbol Takımı'nı tercih etmiştir. Bu kararı aldıktan sonra futbolcunun resmi internet sayfasına yoğun hakaret mesajları geldiği gerekçesiyle bir süre kapatıldı. Devrek'in Şiroğlu köyünden olan Mustafa ve Gülizar Özil çifti işçi sıfatıyla Almanya'ya 1970'li yıllarda göç ettiler. Kendisi gibi futbolcu olan Mutlu adında bir abisi ve iki kız kardeşi bulunuyor. Küçükken mahallesinde maymun kafesi diye adlandırılan futbol sahasında gece gündüz karda yağmurda sürekli arkadaşlarıyla top oynayan Mesut futbola 1995 yılında Westfalen 04 Gelsenkirchen takımında başladı. 3 yıl bu takımda oynadıktan sonra Tony Schalke Nord takımına yazıldı. Bir yıl bu takımda oynadıktan sonra bir yıl daha 2000 yılında babası Rot-Weiss Essen altyapısına yazdırdı. Almanya'nın köklü takımlarından olan Rot-Weiss Essen gençlere verdiği forma şansı ile bilinmektedir. Öyle ki 16 yaşında Mesut'u A genç takımlarında oynatmaya başladılar. Sonra o dönemde Alman 2. Liginde oynayan A takımda oynatmak için profesyonel sözleşme teklif ettiler. Ancak babası red etti ve oğlunu Schalke 04 takımının altyapısına götürdü. Schalke 04'ün gençler takımında bir yıl kadar top koşturduktan sonra ve Bayern Münih'i 2-1 yenerek gençlerde Almanya şampiyonu olduktan sonra o dönemde Schalke 04 başkanlığı yürüten Gerhard Ruppert, Mesut Özil'i yakından dostu olan Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün'e götürür. O tarihte Galatasaray Başkanı Özhan Canaydın ile görüşüp futbolcu idmana götürmüş ancak yöneticiler bu çocuk çok cılız, solucan gibi, bundan futbolcu olmaz, denemeye bile gerek yok sözünün üzerine Beşiktaş'ın kapısını çalmışlar. Ama onlar da futbolcu gibi yok diyerek benzer bir tavır sergilemiş ve yaşananlardan sonra Fenerbahçe'nin yolunu tutmaya ile ise cesaret edememişler. Türkiye macerası başlamadan biten Mesut 12 Ağustos 2006 tarihinde Schalke 04 ile profesyonel kontrat imzaladı. 2008 yılında 4,3 milyon dolarlık bir kontrata imza atarak Werder Bremen'e transfer olan Özil bu kontratla beraber 2011 yılına kadar Bremen'e bağlandı.
2008-2010 yılları arasında Bremen forması altında çıktığı 71 lig maçında toplam 13 gol kaydeden başarılı futbolcu, Bremen'de 11 numaralı forma ile orta sahada oyun kurucu olarak görev aldı. 2006-2007 sezonunun başında Almanya U19 milli takımında oynamaya başlayan Özil, 2007 yılında U21, 2009 yılında ise A milli takıma kadar çıkmayı başardı. İlk A milli maçını 11 Şubat 2009 tarihinde Norveç'e karşı oynayan genç futbolcu, uluslararası arenadaki asıl çıkışını ise 2010 FIFA Dünya Kupası'nda sergiledi. Kupadaki başarılı futbolu ve takımını sırtlayan golleriyle dikkat çeken Özil, takımının dünya üçüncüsü olması ve bronz madalya almasında büyük bir rol oynarken tarafından da Altın Top ödülüne aday gösterildi. 17 Ağustos 2010 tarihinde Santiago Bernabéu stadında düzenlenen imza töreninde kendisini eflatun beyazlı yapan yılda 5 milyon avrodan 6 yıllık sözleşme imzaladı. Jose Mourinho'nun ısrarı üzerine Real Madrid'e imza attığını belirten genç futbolcu imza töreninde "Real Madrid'de forma giyecek ilk Türk olduğum için mutluyum. Takımda kaliteli oyuncular fazla. Elimden geleni vereceğim. Tüm hayatım boyunca ailem ve arkadaşlarımdan büyük destek aldım. Kaka gibi bir oyuncuyla oynayacak olmaktan ve Mourinho ile çalışacak olmaktan dolayı mutluyum" dedi. Forma numarası 23'tür. Tıpkı Zidane gibi göçmen çocuğu olan Mesut için İspanyol basını Alman Zidane diye bahsediyor. 3 Ekim 2010 tarihinde 6-1 kazandıkları Deportivo La Coruña maçında ilk 11'de maça çıkan Mesut, La Liga'da ilk golünü kaydetti.